Tabii bugünkü gezimizde pazar yerinin kurtuluşuna tanık olduk ve kurtuluşla ilgili görüntülerimizi de sizlere aktaracağız. İlk durağımız Günyurdu köyüydü ve şimdi Günyurdu barajını da sizlere gezdirmeye çalışacağız değerli izleyenler. Günyurdu Barajı Devlet Su İşleri tarafından yaptırıldı değerli izleyenler. Çok da uzun bir geçmişi yok. 2000'li yıllarda galiba başlandı ve sona erdi. 2000'li yılların, belki de 2005, tam olarak hatırlayamıyorum ama o civarlarda, 2010'da da olabilir. Daha önceden de Günyurdu'na geldim. Şimdi eski Günyurdu köyünün olduğu bölüm burasıydı. Burada evler suyun altında kalacağı için Günyurdu